Ben rapor okuyacağım. Sen başla. Sizi temin ediyorum, bu sözlere inanmayanlar gittikçe azalıyor. Şunu da söylemek, hem de hoşuma giderek söylemek istiyorum. Ben bu sinema salonunu, Ardino'nun sinema salonunu yetmişli yıllardan beri neredeyse ilk olarak böylesine dolu, dolmuş, dolmuş taşacak, kendini açacak bir durumda, böylesine hoşgörüden, iyiliklerden, sevgiden yana, böylesine bekleyişler içinde mutlu ve umutlu görüyorum. Aslında daha ne diyecektim? Aslında daha ne diyecektim? Size okuyacağım ilk şiirin başlığı da Dost Özlemi. Gözlerimin mahzeninde boş boş kırık şişeler. Şarabın da içilmişi manşetlik olay değil. Ellerimin devamında fır fır dönüyor dünya. Kim ne derse desin, sarhoşluk kolay değil. Uçmak istersin uçulmaz, kaçmak istersin kaçılmaz. Ne manşetti be, eski Naci'den pek bir şeyler kalmadı. Bu sıra ilk sayfalarda görünecek halim yok. Bırakmazlar da zaten. Bildiğiniz bir gerçek. Işıldaklı yerlerin müşterisi bol olur. Ben bu yola baş koymuşum, düş görmüyorum. Peşimdeki gölgenin hain tırnakları var. Belki ırmakları da vardır aslında. Çok şükür bizim bahçeden geçmez. Akıllı bir laf edelim mi şimdi? Kondurun son sayfaya. Kuş ölse de susuzluktan yalancının avucundan su içmez. Tutuklu değilim. Aldım başımı, çattım kaşımı, giderim yaya. Uzun geceler boyu giderim, giderim günleri saya saya. Bilgiç şeyler, hesaplayın bakalım, söylesenize. Kaç yıl sonra varacağım Bursa'ya?